Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerin öğretmenlerinizi arayacağım ve onları trolleyeceğim. Benim normalde yarın sınavım var ama ben sınava çalışmak yerine şu an ne yapıyorum? Öğretmenleri trollüyorum. Niye? Çünkü ben çok zeki bir <laughs> varlığım. O yüzden öğretmenleri trollemeye karar verdim. Ama ne yapayım, onlar da sınav hazırlamasaymış. Bana ne? İlk öğretmenimizi arıyorum ve kendisiyle kadın sesinde konuşacağım. Niye? Çünkü siz nedense bayılıyorsunuz ben kadın sesinde şaka yapınca. Şaka yap, şaka doğru söyledim değil mi? Ben şaka yapınca kadın sesinde siz bayılıyorsunuz. O yüzden ben de kadın sesinde konuşacağım. Diğer öğretmenimiz erkek sesinde konuşacağım. Ama ilk öğretmenimle kadın sesinde konuşuyorum şu an. Arıyorum.
Ee, iyi akşamlar hocam. Biraz geç bir saat ama kusura bakmayın lütfen.
İyi akşamlar. Evet, biraz geç bir saat ama buyurun, sizi dinliyorum.
Ee, hocam ben size bir öğrencim hakkında bir şey danışacaktım.
Tabii buyurun ama numaranız kayıtlı değil bende. Siz hangi öğrencinin velisiydiniz?
Ee, İrem.
Hangi İrem?
Bilmirem.
Nasıl yani? Siz dokuz B'deki İrem Nehir'in mi velisisiniz?
Evet evet hocam ben e, dokuz B'deki İrem'in velisiyim.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Ee, hocam ben şimdi siz ders anlatmayı bilmiyormuşsunuz. Benim kızım da sizin yüzünüzden sınavlarından düşük alıyormuş. Bunu şikayet etmek için aradım sizi.
Ne demek ya, nasıl yani? Sizin isminizi öğrenebilir miyim? Hitap etmek açısından yani.
Ee, benim ismim Sezeryan.
E, tamam Sezer Hanım, tam olarak şikayetiniz neydi?
Bence siz benim çocuğuma yetemiyorsunuz. Yani yeterli bir şekilde benim çocuğuma ders veremiyorsunuz siz.
Peki siz bunu neye dayanarak söylüyorsunuz, çok pardon?
Duvara.
Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Asıl siz kendi çocuğunuza yetemiyorsunuz bence. Gelmişsiniz, burada benim öğretmenliğime laf ediyorsunuz. Gidin bir psikoloğa görünün lütfen.
Bana bakın. Ben size güvenip çocuğumu emanet ediyorum. Sizin kollarınızda çocuğumu veriyorum size sırf onu eğitin diye. Siz gelmişsiniz bana burada psikopat diyorsunuz. Ben çocuğuma gayet de yetiyorum. He, tabii siz anneleri tarafından size emanet edilen çocuklara her bakımdan yetersiz gördüğünüz bir kadının annelik etmesine şiddetle karşısınız ama sizin öğretmenliğiniz hiçbir işe yaramıyor.
Telefonu kapattı suratıma. Shut the fuck up! Bağırma Abdullah! Bağırma! Arkadaşlar ilk öğretmenimiz şaka olduğunu anladı büyük ihtimalle, telefonu suratıma kapattı ki bunu yapmakla bile az kaldı. Ben dua edeyim beni dava etmedi. Şimdi ikinci öğretmenimizi arıyoruz. Kendisiyle de böyle şiveli e, doğulu bir erkekmiş gibi konuşmaya çalışacağım. İnşallah şive yapabilirim. Hadi arayalım. İyi akşamlar hocam. Ben yedi A'nın sınıf babası.
Sınıf babası mı?
Evet hocam, beğenemediniz mi?
Beyefendi lütfen ses tonunuza dikkat edin.
Ölürüz Cemile Hanım, sıkıntı yok.
Beyefendi, benimle konuşurken lütfen üslubunuza dikkat edin.
Pardon hanımefendi. Benim bir sorum olacaktı size.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Hocam şimdi siz benim öğrencime el kaldırmışsınız.
Siz kimsiniz? Öğrenciniz kim?
Ne yapacaksın lan sen benim kim olduğumu? Benim adım Serdar Tezcan. Dolandırıcılar kralıyım. İki kızım var.
Eyşan'la Bahar.
Beyefendi, karşınızda bir bayan var. Lütfen düzgünce konuşun.
Bayan değil lan, kadın kadın. Bayan değil ulan.
Özür dilerim beyefendi. Kadın diyecektim.
Asıl ben kendimden özür dilerim lan. Sizin gibi bir salakla muhatap olduğum için. <laughs> Suratıma kapattı. <laughs> Benim içimden ne çıktı lan öyle? Aniden yemin ediyorum doğulu çay içen baba oldum. <laughs> Neyse şimdi bir sonraki öğretmenimi arayacağım arkadaşlar. Ama ben dua edeyim ki yani ben bu videonun sonunda inşallah davalık olmam. <laughs> Olursam benim arkamda durun bak, tamam mı? Yemin ediyorum tek başıma hapislerde çürüyemem. Arıyorum şu an öğretmenimi ve kendisiyle öğrenciymiş gibi konuşacağım. Bakalım tepkisi ne olacak. İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
Ee, kusura bakmayın hocam, biraz geç bir saat sizi de rahatsız ediyorum ama.
Yok estağfurullah, buyur çocuğum.
Hocam ben e, dün gece sizi rüyamda gördüm. Sizi o yüzden aramıştım.
Sen hangi sınıftasın, numaran kayıtlı değil.
E, hocam durun bir önce rüyamı anlatayım isterseniz. Sonra e, size sınıfımı ve ismimi söyleyeyim ben. Çünkü çok önemli bir rüya gerçekten. Hocam sizi rüyamda görmüştüm.
Ee?
Size kamyon çarpmıştı. Ondan sonra biz sizi götürüyorduk, yatırıyorduk, yakıyorduk. Böyle tam sizi gömecektik mezarın içine. Tam böyle toprak atıyorduk üstünüze. Ne görelim? Mezarın içinden böyle bembeyaz bir ışık yükseliyordu havaya.
Allah Allah. Hayırdır inşallah.
Ondan sonra imam döndü dedi ki ben gerek bu mezarı açayım dedi. Dedi bu mezarın içinden nur ışığı fışkırıyor. Mezarı bir açıyorduk. Bir de biz ne görelim biz? Kamyonun farı seni. <laughs>
Kamyonun neyi?
Kamyonun farı seni.
Kamyon ne olmuş?
Kamyonun farı senin götüne kaçmış.
Oğlum bak gece gece uğraşma benimle, senin o ana.
İnşallah o kamyonun tekerleği de senin götüne kaçar. Kimsin sen? <laughs> Suratına. Kamyonun farı senin götüne. Arkadaşlar kamyonun farını da aradık. İnşallah dava edilmem bu videonun sonunda. Şimdi bir diğer öğretmenimizi arıyoruz. Ona da Suriyeli kadın gibi konuşacağım. Çünkü Suriyeli kadın gibi konuşmamı da siz çok beğeniyorsunuz.
E, alo merhabalar, iyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar.
E, hocam saat biraz geç. E, ben sizi aradı ya, kusura bakma.
Ne kusuru, buyurun, hangi öğrencinin velisiydiniz?
E, ben aslında e, benim öğrenci aramadı. Başka öğrenci için aradı seni.
Kim için aradınız?
E, sınıf Mina gelmiş, Mina bir kız. İslam Mina bir kız gelmiş bizim sınıf. Onun için aradı seni.
Mina mı? Bizim öyle bir öğrencimiz yok ki.
Evet, tamam hocam, tamam tamam. Yanlış oldu, yanlış. E tamam o zaman, madem acaba ben aradım. Ben aramışken size bir tane daha bir tanısam olur mu?
Buyurun danışın.
Ben öğrenci e, Suriye, Suriye konuşmayı bilmiyor Türkçe'ye, Türkiye. E, ben soru soracağım size. Sizin sınıfta osuruk geliyor, osuruk. Osuruk gelince ne yapıyor?
Hanımefendi ne saçmalıyorsunuz?
Çekinme benden, çekinme hoca. Osuruk osuruk bir insanlık halidir. Osurmuyorsun sen hiç.
Hanımefendi ne dediğinizi sanıyorsunuz? Susun lütfen. Bir daha da beni aramayın lütfen.
Susmayacağım. Sen susacaksın. Sen kimsin bana sus diyorsun?
Telefonu suratıma kapattı.
Konuşamadım. Konuşamadım.
Videom buraya kadar... Çık. Çık. Videonun ortasına dalıyorsun. Çık. Videom buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videolarımı seviyorsanız beğenip yorum atıp bana abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok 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 seviyorum.